Thaldrin'in bir lafı vardır, bilir misiniz? Flash'ı D'de kullanan Ezo gelindir arkadaşlar.
Ayrılırken aramıza girip ağlaşıyorlar.
Ulan nasıl oynuyorsunuz siz? Kimsiniz lan siz? Havada hoplatıp zıplatıyorlar beni. Ulan biri hoplatıyor, biri zıplatıyor. Öyle bir oyunda iş mi var?
Poggers.
Oğlum. Geliyorum geliyorum. Ne olur kaç timsah. Adamsın. Kesti lan. Lan kesti. Tak. Onu öldürmeden buradan gidersem de. Hadi bakayım. Hadi.
Rat IRL is human trash. Rat IRL is human trash.
This is the winning stream!
Yeah.
Yetişmeye çalışıyorum ben de.
Öyle bir timing var mı ya? Aa!
Evet, fark ettim. 90 kişi olmuşuz, hepiniz hoş geldiniz. 90 kişi şerefine şu adamı ben bir keserim. E atacak bana. At E'yi.
Kanka o adama geliyorum, o adama geliyorum mu?
Flash'ı yok, flash'ı yok. Yok.
Kimse gelmiyor ki abi.
Manası yok kanka. Ultiyi atarsam belki. Evet. Güzel güzel. Nice.
Lan lan. Kötüye attım. Şeysini attım.
What?
Bizim Fiora hala 4 item biliyor musun? <laughs>
Ay! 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 Ay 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 nerelere geldik ay!
Sen de öl bir anda. Allah. Bitmeyecek biliyor musun?
Kanka bitmezse çok üzülürüm bu arada. Bitmesi lazım.
Nasip olsun en güzel aşktan bize, bize. Adımız bir arastaya çıktı mı yüze bakalım. Yok hayat
Beni neden yoruyorsun? Madem çok günah.
Oyunu sen bozuyorsun.
That's fucking right, dude.
Sit. No. No, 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 no.
Perfect.
I scale really well, especially with Lulu.
Yeah, Cass is pretty good against those champs. Okay.
Oh, Triumph! Okay, Triumph!
We win this!
Okay, Triumph was so clutch actually, <laughs> what the fuck? My god. Man, if I didn't have Triumph, <laughs> like, it's so crazy, like I was...
Holy shit!
Ne oluyor lan buralarda? Herkes ölüyor. Oğlum herkes öldü bu arada bizden.
Benden bir parça ısırık aldı.
Ölürse ace yemiş oluyoruz.
Ah! Oh! Ne oluyor? At oğlum adamaya, çok zor değil.
Oha, burası vs koyayım. Helal lan kata.
Şansa bak.
Oğlum adamların VS'si iyiymiş ha.
Allah belanı verecek oğlum senin Syndra.
Okay, I'll give it to you. You kind of smurfed. Good flash, good flash.
Aphelios.
Oh my god, what the fuck?
Minyona mı vurdum lan ben? Öldürdüm oğlum o adamı.
I have no mana, man. It's lost. I'm probably dead.
I'm coming.
Oh, come on, Fiora, do something, okay? We're probably both dead to... Oh my! Oh, he got a shutdown. Okay, not bad.
Smurfing or what? <laughs>
Oh man, what is this game?
Yap bir insek.
They're not even doing it. Careful, he is really strong.
Woo!
Okay, 1K, 1K.
Headshot, headshot.
Ne güzel farmımızı aldık. Ha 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 ha! Why is a hard champion? How you play this game, man? You are so skilled. Allah cezanı versin senin ya.
O zaman çok uzatmadan size günün bir mini özü sözü vereceğim. Bu söz buradan Sage'ye gitsin. Sage'ye değil de kime gittiğini anlayın, anladın mı? Kısa ve günü size öz bir sözüne bırakıyorum. Senin dünyaya baktığın pencere kirliyse benim çiçeklerim sana çamur görülür Erol'um. Hadi eyvallah Erol. Bırak bana. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varıyla oradan pat.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz, öptüm.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me.